Bak hele Erdoğan. Sen nasıl her işi yapıyorsun? Bütün Türkiye'de olanlar senden çıkıyor. Genel ev ne demek? Geyik boynuzu. Çatal çatal sana hak ettin. Ama burada milleti fuhuş dedin attın. Sen zinaya o kadar karşısın. Zinaya karşı bir insan Müslüman ülkesinde çatır çatır genel ev çalıştıracak. Hepsi bizim evladımız. Tamam mı? Hepsi Müslüman. Hepsi din kardeşimiz. Orayı yırttın. Hadi halkı halk yapınca çok karşısın. Benim gözümü boyayacağım. Senin o beynin benim bu beynime yetişmez, yetişemez, tamam mı? Hırsızlık, yolsuzluk. Ay hepsi sende. Ama burada faiz dedin. At, atmak için. Ceza kesiyor. Rabbim keser cezayı. Canı isterse de af veriyor. Affı Rabbim verir ya. Af. Affı kimden af dilenir? Sen çok çekeceksin. Yani Türkiye'nin neye varsa başı sensin. Hoca osurursa cemaat sıçar. Bu böyledir. Her şeyi sen yapıyorsun ama millete gelince çok karşı. Üniforma kolpeler ayrı kalsın. Uyuşturucudan başka sizin kovalayacak başka bir şeyiniz yok mu? Gelin siz.